Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan para kasmanın part 7'sine geldik. Geçen dediğim gibi Chevrolet Camaro alacaktım ve aldım. Şimdi onu nasıl yükselttiğimi falan göstereceğim. Oyunun grafikleri biraz düzelmiş, hatta biraz görenler varsa. iOS'ta oynuyorum artık. Yani zaten iOS'ta oynuyordum lan, lanet olsun. iOS'ta biraz düzelmiş grafikler. Neyse, bakın kırmızılardan sanki tekerlerden bunlar değil. Bir tane bunu yükselttim bakın. Bunu yükselttim ve yarışa girdim. Arabaya aldığınız şekilde bunu yükselttim ve yarışa girebileceksiniz. Çünkü kırmızı yetmiyor bir tane. Bir bakalım, bizim yarışın bir tanesine girmiştim. Araba yükseltme yerlerinde videonu çekeceğim. Bakalım ne istiyor, 195. Bak bende yüksek ondan 4 tane. Geçelim yarışımıza. Ben bu yarışı tamamlayayım. Eğer ki yükseltme bir yere gelirse videoya başlayacağım. Yani bir daha video çekeceğim ve araba nasıl yükseltirsiniz onu göstereceğim size. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı yükseltmeye gidiyoruz. Şuradan buna basacağız. Kaç istiyordu, bir dakika unuttum. Biraz daha yüksek yükseltelim. Aa, kırmızı 450 istiyor. Bir geçelim bakalım, burada yakınlarda var mı? Bir geçelim bakalım kaç yükseltebileceğiz. 43 günüm var. Yine unuttum ya, kaç istemişti? 450. Bok yedik. 450. Dönmeyi falan yükselteyim çünkü onlar daha iyi dönmeyi. 450'yi ne yapar? Ana, oyun dondu. Heh, oyun düzeldi. Buna 6 verirsek 10.000. Buna da kaç veririz? 14. Bence ikisini yükseltelim ya. Yoksa 28.000. Buna veremeyeceğiz. En yüksek neyi veriyor? 8. Bu kaç veriyor? 8. Bu kaç veriyor? Bu pahalıymış. 26 veriyor. Neymiş lan bu? Alsam mı bunu? 46 bin. Değmez ya. Ama yüksek de olacak. 26 yükseliyor. Ya ilk de bunu yükseltelim. Diğerinde de onu yükseltiriz. Zaten para falan veriyor. Onu yükseltirsek yani araba olacak mükemmel. Başka da 11.000'e bunu versek mi? Vermeyelim ya. Zaten bitti bu, ikisini yükseltin siz de maxlayın. O diğerine bayağı para istiyor. Değmez bence. Geçelim yarışımıza. Şimdi şu yarıştayız. Karılı olan yarış. Geçelim bakalım. Alabilecek miyiz şu karıyı?
Evet arkadaşlar, bütün yarışları yaptım. Son yükseltme geldi. Yükseltmeye de gidip yapalım sizlerle birlikte. Araba mükemmel. Hiç sorun çıkartmadan hepsini aldım yani. Çok güzel bir araba. Siz de bundan alın. Şimdi buradan buna geçeceğiz ve bunu alacağız. 46 bin, 45 bin olur. Lanetler olsun. Bir tane 7 bin bunu. 11 bin buna versem. Bir dakika, bunlar kaç veriyor? 16. 16. 16. 7 de buna versek 20 kaç oluyor? Bir dakika. Kaç istemiş lan o? Bir dakika, tam bakalım. 470 istemiş. Benim de 470 yapabilecek bir durumum var mı? 470. 470'ten biraz yüksek olmasını isterdim de. 7 bu. 10 da bu. 400. Zaten bir tane bunu alınca yüksek oluyormuş. Biz ikisini de alalım çünkü biraz yüksek olsun. 11.000 buna ver. Bak 29.000 buna verdim. 11.000 de buna verdim. Bu kadar. Araba oldu mükemmel mükemmel. Diğer yarışlarda da eğer ki isterse bunu alacağım. Diğer o maviliği alabilmedim ya. Biraz sıkıntılı oldu. Bir şey olmaz. Şimdi yarışa girebileceğiz. Ah, kolay bir yarış ya. 6000 de para veriyor. Seviye falan da atladım. Neyse, ben yine yükseltme olunca geleceğim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Girdik yere yükseltmeye. Yükseltme yeri geldi. Çünkü 29.000 buna veriyoruz. Ve oluyor. 494 ve iki tane yarışa girebileceğiz. İnşallah ileride de yine yükseltmek istemez. Çünkü paramız yetmeyecek artık. Bakalım ne var. İki tane yarışımız açıldı şimdi. 3000 verebiliyoruz mu? Oha, 1200 istiyor şu yarışa gitmeye. Burada 700. Ver gitsin bunu. Hızlı bir şekilde şu yarışları tamamlayayım. Yükseltme yeri gelince yine ben geleceğim. Evet arkadaşlar, son yükseltmeye geldik. Şunu da yükseltelim. Arka değil mi bu? Aynen, evet arka. Şu arkayı da yükselttikten sonra 510 oluyor ve yarışa girebiliyoruz. Son yarışımız zaten. Şundan sonra artık şu Camaro'yu da bir yarışa koymuş olacağız. Bir bakalım ne var ne yok.
Oraya bu. Ha, 900 ver, oraya git. Şimdi şu yarışı da tamamlayalım. Hatta şu yarışı size izleteyim. Bu arada size söylemek gerek unuttum. Şu yarışların mesela yükseltmelerini ben diğer arabaların görevleriyle yaptım. Bu arada bu yarış çok mükemmeldi. Grafik iyi, haritanın güzel yerlerinde bir geçti. Hatta hikayesi de güzelmiş. Havalı giriş falan yapıyor baksana. Bak acıyor. Bakalım kim kazanacak. Şimdi şunu böyle kaza yaptırabilir miyiz? Hala da gidiyoruz bakalım kazanacağım mı? Kazayı yapma. Sıkıntı yok, zaten turbom var. Geçelim. Zıplıyoruz falan. Size çarpmayı becerdim değil mi? Şu arabaya kaza yaptıracağım diyeceğim de her yere çarptım.
Vay anasını ya. Tekrar oynayalım ya. Beceremedik. İşte sıkıntılar bunlar oluyor. Bir iki kere tekrar yapıyorum. O da kendi hatam. İnşallah sesimi duyuyorsunuz. Kaza yap işte. Hı, gitti bu araba. Ben turbolayayım mı? Biraz yetişiyor ya araba. Ay bu drifti var ya. Ya hep şurada kaybediyorum ya. Hep de. Allah kahretsin ya. Ya oyunun bug'ını var ya, tüküreyim ben. Böyle ağzı üstü yere girdim. Ya bir tane daha kaza yapayım. Eğer olmazsa videoyu da durduracağım. Yarışı kazandığımda gelirim. Bu son. Eğer bunu tamamlayamazsam tamamladığımda geleceğim. Şimdi yarışı kazanabiliriz bence. Bu gitti. Şimdiden sonra bu kasardı. Ben şimdi trolleyeyim bunu, basayım bir uçalım.
Ya ağzım falan yamuldu orada. <laughs> Oyun yani arabanın ağzı yamuldu. Lan 2 dakikada yetişti bu. Ya açamadım, yer kalmadı ya. Git. Oğlum arabaya çarptım, ben kaza yaptım. Sakat ya. Bir türlü şu yarışı geçemedim ya. Son yarış işte ya. Geçelim bitsin. Ya bu altta yeşil gösteriyor ben. Ya arkadaşlar ben tamamlayayım geleyim ya, olmayacak. Ben tamamlayayım şu yarışı, geleceğim. Evet arkadaşlar, yarışları bitirdik ve yükseltmeyi göstereceğim kameradaki. Şöyle yükseltin, siz de belki geçersiniz. Yani son yarışı bununla şey yapın. Şunu ikinci alın. Şu zaten oluyor. Şunu da ikinci alın. Bir de bu turboyu aldım ben birinci. Bunu aldım. Şu yeşil aldım yine. Ondan sonra başka da hiçbir şey almadım. Bu. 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 Başka da hiçbir şey almadım. Evet arkadaşlar, bugün yani sonunda ve sonunda şu yarışı tamamladım. Ve yarışı bitirdik artık. Şu ödülleri alalım. 12 altın. 7 altın sonra 7 değil hatta. Yani sanki alabiliriz. 35 eri alacağız. Onu da başka bir videoda alırım. Şimdi almayacağım. Bak alabiliriz, evet. Bunu alacağım. Size yorumlara yazın bakalım hangi araba alayım. BMW M5 F90 mı yoksa 30, ya R35 35 R mi? Porsche mi? Ne bileyim, Ferrari mi? Mercedes. Hangisini derseniz onu alırım. Bu arabayı derseniz de alırım. Hangisini derseniz onu alacağım. Yorumla yazmayı unutmayın. Video bu kadardı. Diğer yarışta şu altınla söylenen araba alacağım ve başka yarışlara gireceğim mesela. Bunu, bunu, bunu bilmiyorum işte, birine gireceğim. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet.